Şimdi biliyorsunuz ki çoğu insanlar aşılanmış. Bunu gerçekten söylemekten nefret ediyorum. Ortalığı en çok aşı alanlar karıştırıyor. Çünkü araştırmadan sorumsuz bir şekilde bedenlerine, vücutlarına bu aşıları enjekte ediyorlar. Ve etrafındaki insanları hasta ettiklerinin farkında bile değiller. <clears throat> Çok isterim söylemeyi işte. Hepimiz yanılıyoruzdur belki. Bu sadece komplo teorisidir demeyi o kadar çok isterdim ki. Ama bizim gerçekten hepimizin sonbahara hazırlanmamız gerekiyor. Artık Covid-19 aşılarının bulaşıcı, süngerimsi, ensefalopatiye dedikleri TSE neden olmak üzere tasarlanmış. Ölüme yol açan beyin hasarına neden olacak şekilde tasarlanmış. Uzun kulukça dönemlerine sahip genetiği değiştirilmiş prions, P-R-I-O-N-S içeriğinden %100 doktorlar emin bundan. Yavaş bir ölüm, sefir bir ölümden bahsediyoruz. Yani yavaşça insanları bir öldürme planları var. Bütün termonükleer savaş gerektirmeyen devasa bir soykırım ölümlerden bahsediyoruz. Prionlar yeni bir mekanizma ile bir grup ölümcül nörodejeneratif hastalığa neden olan benzeri görülmemiş bulaşıcı patojenlerdir arkadaşlar. Nükleik asit içermeyen bulaşıcı parçacıklardır. Tekrardan söylememi ister misiniz? Prionlar nükleik asit içermeyen bulaşıcı parçacıklardır. Prionlar benzersiz özellikleri nedeniyle de bu tür silahların geliştirilmesinde kullanabilecekleri için potansiyel bir tehlike olarak ortaya çıktı önünüzde. Tek yapacağınız şey prionları okumak, bu raporları okumak, önünüze konulan dosyaları okumak. Ölümcül, bulaşıcı hastalıklara neden oluyorlar. Ve bugüne kadar da bu hastalıklara karşı tedavi edici veya önleyici bir hiç yaklaşım yoktu. Birden 3-5 ayda hop diye aşılarla önümüze çıktılar.
Ayrıca sindirim sisteminden sinir sistemine kadar geçebiliyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Sindirim sisteminizden sinir sistemine kadar geçebiliyor ve yavaşça sizi öldürüyorlar. Rekombinant prionlar denir. R E K O M B I N O N A N T prionlar. Ya toprak parçacıklarına bağlı ya da aerosollerden gelen bulaşıcı bir hastalık yaratıyorlar. Bu nedenle ölümcül prionlar, bu tür silahlar hayal edemeyeceğiniz hastalığa neden olduğu için onları da aynı yöntemi siyasi düşmanlara saldırmak için kullanılabilecek araştırmacılar tarafından geliştirilmiş. Yani bir bölgeyi aerosoller tarafından spreylenerek istedikleri kişiyi de hedef alabilecek bir güce sahipler. Askeri endüstriyel kompleks 10 yıldır prionlar üzerinde zaten çalışıyordu. Ve 2016'dan beri onları sadece laboratuvarda üretebilmekle kalmadılar. Aynı zamanda patojenik davranışları üzerinde kesin kontrole sahip olabildiler. Bunları çalışarak. Bildiğiniz üzere bu nüfus azaltma yöntemi için seçilen prionlar doğal konakları olan bizonlardan alındı. Bu nedenle Covid-19 aşılarının neden olduğu bu ensefalopati pandemisinin sebep olduğunu söyleyecekler. Onu suçlanacak. O suçlanacak. Şimdi bu aldatmaya hazırlık olarak sistem bir de şeyde en son okudum. Bu Danimarka'nın vizon popülasyonu arasında Covid-19 benzeri bir virüs olduğu iddia edilen belirtilmemiş bir salgın ürettiler. Ve bu hayvanlarda milyonlarcasını hedef aldılar. Çünkü insanlar ve hayvanlar şu an büyükbaş hayvanlar hedef, biliyorsunuz ki. Söyledim şimdi köylere hastalık var diye hayvanların da aşılanması gerektiğini söylüyorlar ve bu nörotoksinler, bu toksinler, hayvanlar toksin atıkları atıyor ve insanları da hem hayvanları öldürüyor hem etrafı da zehirliyor.
Ve zehirlemek için de aşıları veriyorlar. Bakınız, bu çok önemli söyleyeceğim şey. Beyindeki ölümcül prion hasarı, dediğim gibi PRION hasarı, enfekte olan birisinin aşılı bir kişiden sağlıklı bir kişiye, aşısız yani aşısız bir kişiye bulaşabiliyor. Yani aşı alanlarınız yazıyorsunuz ya burada sayfada. Aşı alanlarını ben gittim mıknatısla şöyle yaptım. Yok işte bunu koydum. Yok işte lazerle baktırdım falan. İşte babam yaptı. Ne kadar uzun süredir işte konuşamam, edemem, yanında olamam. Şimdi bu araştırmayı da sen de yapsan, burada konulan bilgilere de inanmayıp git kendin araştırsan, bu prionların enfekteli olan, prion hasarı yaşayan, enfekte olan bir şahısın, aşılı bir kişinin sağlıklı bir kişiye, ayağı aşısız olan bir kişiye bulaşabileceğinin bilgilerini de göreceksin. Bu nedenle bir soykırımı tetiklemek için tüm nüfusun aşılanması gerekli değildir. Tam tamına dünyanın yarı popülasyonunu enjekte etseler hedeflerine ulaşmış olacaklar tamamen. Aşılanmış kişiler tükürükten cinsel ilişkiye kadar vücut sıvıları yoluyla bu prionları aşılanmamışlara hızla iletebilecekler. Bunu çok net bir şekilde daha dinleyin. Buradaki sayfadaki bağırmamın, çağırmanın ne kadar tehlikede olduğunuzu, hatta uyananlarınızın bile kendini uyanmış sayan insanların aslında hiçbir bilgiye doğru dürüst sahip olmadığınızı gören biriyim. Çünkü sizin buradaki yorumları ben okuyorum. Aşı almıyorum zaten de işte yani ben de konuşuyorum bizimkiler ama kimse beni dinlemiyor. Deli sanıyor, bana ne? Ben bunları milyon kere günde okuyorum. Sen bilirsin. Çocuğunu düşünmüyorsan bu tehlikenin bizim gibi bağıra çağıra boğaz patlatarak sizlerin gözünüzü açabilmemiz için ve açtık da zaten. İki yıldır benim yaptıklarımın yanından geçemeyecek insanların laflarına sizler kanarak boş boş oturuyorsunuz.
Bu sistemin nüfusun en savunmasız kesimine ki çocuklar uygulanmak üzere özel olarak tasarlanan aşılara prionları koyarak önce yaşlılardan kurtulmayı seçmiş, sonra çocuklarınızı seçmiş. Çünkü onlar ihtiyarları, yaşlıları hemen gitmesini istiyor. Onları değersiz görüyor. Geleceğin neslini de tüketmek istedikleri için çocukları hedef aldılar. Bizi yöneten bu globalist, küreselci, kabal, Luciferazların evlatları, bu suçluların her şeyi yapabileceğini asla unutmayacaksın. Bu yaşlılarımıza verilen beyin hasarı ve ölümleri, Alzheimer'dan tutun, demans denen hastalığı rapor bile etmediler. Çok dürüst bilim adamlarımızın bütün uyarılarına karşı sizler dahil olmak üzere araştırmadan kendi elinizle sevdiklerinizi mezara gömdünüz. Kadar net söylüyorum. Bunlar ölümcül prionları enjekte edecek kadar bu planı hazırlamış bulunmuşlar. Hazırdalar. Bu plan sizin hayal edemeyeceğiniz kadar dereceli yürüyor ve ince bir şekilde yürüyor. Ta ki çocuklarınızı elinizden alana kadar. Aslında artık onların gelip çocuklarınızı alacak gibi bir şeyleri de yok. Onlar da tembelleşti. Çünkü neden biliyor musunuz? Etrafınızda aşı alanlarınız var. Ve o aşı alanlarınız gittikçe bu prionlar, onlar, içindeki prionlar etraflarına hastalık saçarak çocuklarınız zaten son zamanda bunun, haydi hodri meydan, kimse bunu yalanlayamaz. Çocuklarınız son zamanlarda hasta olmuyor mu? Öksürükler bastı, ateşleri çıkmaya başladı. Hı? Etrafta insanlar daha çok hastalanmaya başladı. Görmüyor musunuz etrafınızı?
Bazı ülkelerde bile hiç kimsenin gerçek içeriklerini, bu aşılardaki gerçek içeriklerini bulmak için bulmamaları için önleri bile kapalı. Bazı internet sistemleri, serverler çalışmıyor bazı ülkelerde. Her bilgiyi bulamazsınız. Bu insanlar normalde 3. dünya ülkelerinde çok kırsal alanlarda toplu şekilde büyük ailelerle çok fazla çocuklu olan insan çok veriliyor bu aşılar ilk önce. Ama ya o dönemi de geçtik. Bu dönemi de geçtik. Bu yılın başında geçtik onu. Şimdi şehirlerinizde, merkezlerinizde, minibuslarınızda, işte koordinatimi her köşede aşı vermeleri için her köşede bir stand kurdular. Ve bilimsel olarak bir analiz yapılmamasını sağlamak için de ordu bu aşıların nakliyesini, depolanmasını ve dağıtımını kontrol altına aldı. Aha da size demedim mi geçen aynı şeyi? Şimdi ne yaptı? Türkiye kime verdi? Bu aşıların nakliyesini, depolanmasını, dağıtımını kimin kontrolüne verdi? Orduya verdi. Daha dün okudunuz bilgileri değil mi? Maksimum kontrolü sağlamak için bazı ülkelerin hastaneleri askeri kontrol altına alındı. Medyanız bunu söylemez. Siz ileriki günlerde bunu da göreceksiniz Türk hastanelerinin önlerinde. Devlet hastaneleri, özel hastaneleri bunun içerisindedir. Türkiye toprakları üzerinde değil midir arkadaşım? Zaten bu özel hastaneler bu küreselcilere ait. Hiçbiri Türk adamına değil ki. Bu sahtekar BioNTech, Uğur Şahin gibi. BioNTech'in bilmem kurucusu olarak gözüküyor. Adam kanser hücreleriyle uğraşırken birden hop diye önünüze çıktı. Bilmem ne patenti almış, ne hücresini çalışmaya başlamış hiç yoktan. Sonra BioNTech'in kurucusu olarak gösteriyorlar Türkiye'de. Niye? Diğer 9 adama ne oldu? Birden Türk doktoru öne koydular. Hiçbir alakası yok. Adam Almanyalarda iş götürüyor, Türkiye'de ahkam kesiyor bu aşılar üzerinde. Öyle bir şey olabilir mi? Almanya'daki insanlar 2 milyon gitti, yürüdü. Aşılara karşı oradan bir adam çıkıyor, Türkiye'ye aşı ol diyor. Öyle bir kafa var mı?
Bir de aileleriniz benden beter Türkçe konuşan adamı dinliyor. Niye? BioNTech'in kurucusu, sen ondan daha mı iyi bileceksiniz size diyorlar, değil mi? Çünkü sistemin nasıl çalıştığını bilmiyorlar. Polis olsan da, hakim olsan da, avukat olsan da, sağlık çalışanı olsan da bu sistemi anlamazsan senin bir bilgin yoktur. Bu sistemi anlamanız şart. Ki bu piyonları çözebilirsiniz. Dünya Ekonomik Forumu'na bağlı insanların sizleri zehir akıttığını ve planların yürütülmesi için halka en yakın piyon sisteminin parçası olduğunu bilmeniz lazım. Covid için PCR test swablarından alınan swablar beyne yakın prionları tanıtmak için de kullandılar. DARPA'nın hidrojelli Morgellons'ları da aynen bunun gibi. Bu da bir tür yani uzun swabların kullanımı oldu ya, beyin tabanına girişini açıklar. Yani beyin prion enfeksiyonlarına ve hasarına karşı en savunmasız organdır. Bu yüzden sizin beyinler hedef alındı hemen o testlerle. Ama tekrardan söylüyorum. Komplo teorisine vuran arkadaşım, kendini bilim kurulu üyesi, hayali başkan sayan arkadaşlar, medyanıza, sahtekar medyanıza ve basınıza inanan arkadaşlar, bilinçsiz bir şekilde okumadan, araştırmadan kendilerini enjekte eden arkadaşlar, çocuklarınızı öldürüyorsunuz. Etrafınıza hastalık yayıyorsunuz. Sonbahara gerçekten hazırlanmanız gerekiyor. Ya bu tehlikenin ne kadar ciddi olduğunu farkına varacaksınız ve böyle ortalıklarda dolaşıp aşı almış, ha ben görmüyorum hani bir yan etkisi yok ya, hepsi hikaye ya, ya geç bunları ya, ya ben aşıyı aldım bir şey olmadı ya, bunlar hepsi çok abartıyor ya. Senin cahilliğine burada çözüm yok. Herkes bildiği kadar konuşur, bildiği kadar hareket eder. Sonuçta herkes kendi ölümünden kendisi sorumludur. Ama yazıktır, günahtır, çocuklarınızı düşünün. Sonbahara da hazırlıklı olun.